Kuyum Haber'den herkese merhaba. Sektörümüzün finans sorunları zaman zaman dile getiriyoruz. Haberlerimizde yer veriyoruz. İşte bu finans sorunlarının çözümü için İstanbul Kuyumcular Odası'ndan çok önemli bir adım geldi. Sektörümüz için de çok önemli, çok büyük bir katkı. Kuyumcular Odası, İstanbul Kuyumcular Odası çatı kuruluş biliyorsunuz. Türkiye'deki tüm kuyumcularımızın dertlerine çözüm buluyor, üretiyor, projeler üretiyor. İşte son projesi Altınbank projesi, onu konuşacağız. Değerli başkanımız İstanbul Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Mustafa Atayık'la. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bir proje var ve hayata geçecek. Türkiye bu projeyi konuşuyor. Çok önemli. Ayrıntıları sizden almak isteriz.
Şimdi Altınbank kuruluşu nereden çıktı diye soracaksınız. Biliyorsunuz Türk kuyumculuğu gerçekten dünyada en önemli sektörlerden biri. Yani stratejik bir sektör ülkemiz için. İhracata büyük bir katkısı var. Büyük bir üretici kapasitemiz var. altı bin kişilik, altı bin firmalık bir üretici kadromuz var. Dolayısıyla otuz beş binde parakendeci, toptancı kuyumculuğumuzla beraber kırk bine yakın bir kuyumculuk sektöründen bahsediyoruz. Burada tabii bir finans sorunu var, bir e, maliyet konusu var. Çünkü altına ulaşmak çok zor bizim sektörde. Çok pahalı bir maden. Dolayısıyla böyle bir eksikliği gördük. Uzun zamandır aslında düşünüyorduk, bir çalışmamız vardı. Bunu bu sene hayata geçirmek için T M S F'ye bir başvurumuz oldu. Devletimizden, B D D K'dan, bakanlığımızdan olumlu tepkiler de alınca bu yola çıkmış bulunuyoruz. Yani Altınbank aslında sadece kuyumculuk sektörü için değil, bütün Türkiye'miz için bir e, önemli bir bank olacak. Çünkü sadece e, kuyumculuk sektörüne değil, yani özellikle kuyumculuk sektörüne ama tüm halkımıza da bu hizmeti vereceğiz. Altınbank e, diğer bankaların yaptığı tüm işlemleri yapacak. Burada sadece e, önemli olan şey altın bankacılığının hem ihtisas hem de diğer bankaların faaliyetlerini bir arada yürütmesi olacak. Burada İstanbul Kuyumcular Odası olarak sadece biz bir öncü olarak bu işe başladık ama burada Kuyumcular Odası'nın bir bankası değil bu. Tüm sektör mensuplarının ve meslek kuruluşlarımızın, yani İhracatçılar Birliği, Sanayi Odası, Ticaret Odası ve tüm katmanların katılacağı bir bank olacak. Bir şahıs bankası, bir grup bankası olmayacak. Yani burada e, ortaklarımız tabii ki öncelikle kuyumcularımız olacak. Yani kırk bin kuyumcumuz olacak, aileler olacak, halkımız olacak. Gerekli şartlar yerine getirildiğinde de tüm halkımıza arz edilecek bu kuyumculuk bankası.
Hı hı. E başkanım tabii yastık altı altınların e, ekonomiye kazandırılması yönünde de bir proje yürütülüyor. Bu kapsamda herhalde Altınbank'ta bayağı bir katkı sunacak galiba.
Tabii şimdi var olan bir sistem var zaten. Uzun yıllardır altın toplamak için rafineri kuruluşlarımız, bankalarımız Yastık altı altını ekonomiye kazandırmak için bir çalışma başlattılar ve sürdürüyorlar. Altınbank bunlara bir destek olmuş olacak, bir katkı sağlamış olacak. Tabii ki bizim bu bankacılık ortaklarımız arasında rafinerilerimiz de olacak. Yani şu grup, bu grup, bu sektör diye düşünmemek lazım. Tüm camiamızı kaplayacak, kapsayacak bir bank olmuş olacak. E, ekonomiye de büyük katkısı olacak Altınbank'ın. Yani toplanan yastık altı altınlar, işte rafinerilerimiz topluyor, bankalarımız, diğer bankalarımız topluyor. Altınbank da bunlara bir katma, katma değer kazandıracak. Çünkü gerçekten altın çok değerli bir maden. Yani ekonomiye bunun katılması lazım, çarkların içinde dönmesi lazım.
Hı hı. Diğer bankalarla aynı şekilde çalışacak dediniz başkanım. Vatandaşlar da gelip herhalde oraya altınlarını, parasını yatırmak isterse yatırabilecek galiba.
Tabii Altın Banka, yani diğer mudilerimiz mevduat toplayacağız, kredi vereceğiz. Yani bu kredilerin içinde altın kredisi öncelikle tabii sektörümüzün finans ihtiyacı için kullanılacak toplanan altınlar veya e, yatırımlar. Ama bunun dışında ev alacaklar, araba alacaklar, iş yeri açacaklar. Diğer bütün faaliyetler için de Altınbank bu hizmetleri diğer bankalar ne yapıyorsa aynısını yapacak.
Hı hı. Başkanım şimdi İstanbul Jewelry Show da var. Diğer e, oda başkanlarımız da İstanbul'a geliyor. Sizlerle görüşecekler. Bu konuyla ilgili herhalde gündeme gelecektir Altınbank herhalde orada.
Evet. Tabii kesinlikle. Şimdi bizim e, birinci gün akşamı fuarın bir toplantımız, istişare toplantımız olacak. Oda ve dernek başkanlarımızla beraber. Bunları onlara da aktaracağız. Lansmanını sunacağız. Tabii tüm oda ve derneklerimizin de bu işe katılmasını istiyoruz, desteklerini istiyoruz. Çünkü bu bir ihtiyaç. Yani bunu sadece İstanbul için değil, bütün Türkiye'miz için düşünüyoruz. İstanbul Kuyumcular Odası sadece bir öncü adım atmış oldu. Burada oda ve derneklerimizin, Anadolu'nun en ücra köşesindeki oda ve derneklerimizin ve diğer sektör kuruluşlarımızın da bu Altınbank'ın kuruluşunda ortak olmalarını istiyoruz, desteklerini istiyoruz. Tahmin ediyorum ki ne çok yakın zamanda bunun meyvelerini de toplayacağız.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Söylediğimiz gibi çok önemli bir proje, Altınbank projesi adım adım gerçekleşmesi için çalışmalar yürütülüyor. İstanbul Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Mustafa Atayık da öncü konumda. Tabii burada çalışmaları yürütüyor. Proje buraya ait ama önümüzdeki günlerde diğer oda başkanlarımız, dernek başkanlarımızla da istişareler olacak, görüşmeler olacak. İşte bu kapsamda proje geliştikçe son gelişmeleri de biz de sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik aktarabileceklerimiz bunlar. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.